Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3x400 RP veriyoruz Play Sultan'la beraber. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken iki şey var. Kanalıma abone olmak ve Play Sultan'a kayıt olmak. Play Sultan'a da gördüğünüz gibi bu linki bırakacağım. Hemen bu sağ üstten kayıt olabiliyorsunuz. Buraları doldurup kayıt oluyorsunuz. Play Sultan'dan kısaca bahsedeyim arkadaşlar. LOL RP'leri alabilirsiniz. Diğer oyunlarında o şekilde RP cinsi, Papel olsun, Fortnite'da bu tarz şeyleri alabilirsiniz. Normale göre çok ucuza veriyor Play Sultan. Ekstradan aldıktan sonra, RP aldıktan sonra bonus da veriyor. Burada fiyatları görebilirsiniz. Bu RP çekilişlerinin devamı gelecek arkadaşlar. Play Sultan'da devamlı olarak çalışıyoruz biz. Güvenebilirsiniz. Site tamamen güvenilir. Şimdi videoya geçebiliriz. Aleykümselam. Ne habersiniz? Oğlum bu müzikler oynatıyor insanı ya. Aleykümselam beyler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. DJ Samet Familya Tokat. Oğlum tutamıyorum kendimi. Vallahi gidiyorum. Hacı şarkı hacı efsane ya. DJ Army'ymiş bu adam. Gençler dinlerseniz. <laughs> Sarıyor, aynen sarıyor. Sola giriyorum gençler. Sabuncu. <laughs> Yani iyi yani sabun. Kokusu falan da güzeldi. Kendimi böyle köyde gibi hissettim biliyor musun? Zeytinyağlı ya sabun. Köyde böyle zeytinyağı kokusu vardır ya. Ağaç, doğal. O kokuyu hissettim. Şu an kokuyorum. Çok güzel kokuyorum şu an. Koklamak isterdiniz yani. Buradan koku verebilsem verirdim size. Bak size söylüyorum. LoL için ne kulaklığa ihtiyacınız var, ne klavyeye ihtiyacınız var. Tek ihtiyacınız olan şey mouse'tur. Mouse da bassın yeter yani LoL için. Ona da aslında çok gerek yok. Biliyorsunuz gençler, beni tanıyorsunuz. Ben 10 liralık klavyeyle oynadım. Kulaklığım yoktu. Kulaklığa gerek yok. Sessiz bile oynuyordum hanım. Ben müzik açıp oynuyordum anasını. Mouse'um da çok bozuktu kanki. Mouse'um benim topluydu biliyor musun bu? Eskiden mouse'un altında top vardı böyle. Bilye gibi böyle, tamam mı? O mouse'tan olduğu için kirleniyordu onun orası. Pisleniyordu falan. Habire çıkartıp pıt pıt temizliyordum. O mouse'ları siz bilmezsiniz. O mouse'la oynuyordum ben ya. Mouse'u sağa götürüyordum, sola gidiyordu falan böyle. Hasan nerede Hasan? Hasan seni bekliyorum hala. Atarsa 14 gençler. Değil mi? Arda, Hasan'ın kaç günü var? Kuzen Hasan gelecek askerden. Chat, Hasan'a ne yapalım lan? Bir sürpriz bir şey yapalım mı? Fikir verin, ne yapalım? Askerden gelecek. Kız bulup götürelim, ne yapalım? O kadar vakit, bir sene oldu. Ne yapılır ki askerden yeni gelene? <laughs> Karıya gidin abi. Öyle bir şey yapmayız biz tabii de, şaka yapıyorum ya. Gençler öyle şeylere biliyorsunuz biz zamanında izleyicilerimizi Discord'a çekip sohbet etmiş insanlarız. Hatta Yasin'i bile okuyan vardı lan izleyicilerimden. Çocuk çok güzel okuyordu. Bunlara devam edeceğiz. Yine yapacağız. Discord'umdasınız zaten siz çoğunuz. Discord'uma geliyorsunuz abi. Yayın dışında, yayın olmasa bile geleceğim abi, Discord'da sohbet edeceğiz. Herkes yeteneklerini sergileyecek. Tanışacağız. Ben normalde tanımam lazım sizi, anladın mı? Daha yakından tanımam lazım. Böyle çok uzak hissediyorum. Anladınız? Yeteneksizsiniz olmasa bile sohbet edeceğiz, anladın mı? Şiir okuyanlar vardı, Kur'an okuyanlar vardı, fıkra anlatanlar, maymun taklidi yapanlar, horoz taklidi, kurbağa. Oğlum bir tane çocuk vardı, kasaya kafa atmıştı ya, yemin ediyorum size. Ciddi diyorum, çocuk kasaya kafa atmıştı. Bir de bir daha vurayım mı falan diyordu. Lan dedim vurma anasını, beynin yanacak. Ne yapıyorsun lan oğlum, ghostluyorlar yayını. <laughs> Flash'ı gelmiş lan adamın. Yakala.
Bam barabam. Doşlamasam ölmüştüm her şey. Bilerek onu doşlamak için sağ sol yap. Bak. Görüyor musun? Adam kıpırdayamıyor. Hareket edemiyor. Hadi. Aa. Alır diye tanklayayım dedim de kule. Aha. Oğlum ben buna yetişirim ya. Ay yetişmedi. Nice. Bam bara bam bam. Penta açarsın değil mi bu el? Kanka bilmiyorum ki ya. Pozisyon çıkarsa atarım. Hatta şuraya da alayım öyle. Atılabilir ama ya. Q'yu vuramadım ben. Q vurmadım benim. What? Ay Allah'tan eliyle geldi. Oğlum benim canım yine neye gitti ya? Tamam bunu kesemez. Ne oldu lan? Atçuk. Atçuk. Oo Z saldı. Yes! Come on! Let's go! Ha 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 ha. Elinize sağlık diyor. Zed'e de bak tebrik ederim. Bak adama harbiden tebrik ederim. Elinize sağlık dedi. Alagalugala yapmadı böyle, anladın mı? Let's go. O Brand'in hatasını yakaladım abi. Tek başına taşınmıyor diyor. Yani işte. Güzel maç. Gider gider. YouTube'a gider. Hay YouTube, hay YouTube. Serileri bitiririz bugün. Ondan sonra devam edelim. Kim alır chat? KHA'ZİX mi alır, Jarvan mı? Hadi bakalım. Kai'Sa da çok güçlü. Rakan. Abi çok güçlü oldu karşı. Rakan'ın büyülerini kullanmasını bekleyeceğim. Ondan sonra girersem kesebilirim gençler. Yani o anı beklememiz lazım. Direkt bodozlama değil de fight'ın sonuna doğru girersek böyle ya da ortalarında. <laughs> Ya yine süpürgeyi açtı anne. Abi 98 LP'ydim, 2 LP için maç açtım, maç attım biliyor musun? O deminki maç 2 LP içindi. Aga koyar ya. Bari bir winle başlatsaydı seriyi. Bak ben bu maçı çevireceğim gençler.
Heh, güzel. Oğlum yemek geldi ya. Keşke yanımda biri olsa da benim ağzıma versin. Yani yemeği taşıyoruz oğlum, dur dur. 0'a 1'den 5'e 1 olduk. Bu ne oğlum, takıma bak lan. Takım motor. Oy! Vursana şuna. Abi bu kötünden vurmuyor. Çıldıracağım. Ya! Ucu. Ay senin ben. <laughs> Abi komedi ya. Selamlar. Güzel güzel güzel. Sakin oynadık, relax. Kazandık. Lan! Ya! What? Öldüm, kazanamadık. <laughs> Oo. Kazandık. Son fight trolledim, evet sen. Olsun, kazandık. Morde'ye honor verdim abi, adam iyiydi. Gireli AFK kaldı galiba, bunu reportlayalım abi. Ki adam o kadar 3-0 başladı oyuna. Beyler anneme dedim bir saat sürecek. Yani bu win'i alıp kaçmam lazım. Bir reklam basayım abi. Annem odamı süpürecekmiş ya. Anne ya, yayıncıların önü kesiliyor. Anneler odaları süpürüyor. Yayın yapamıyoruz ya. KHA'ZİX aldım. Elay saldı. Talon, Rakan. Yine aynı ikili mi ya? Abi ya. Lütfen aynı değildir inşallah. Abi. Ya abi nasıl benimle o Q'su benim E'mle nasıl beraber geliyor ya? Nice. Ya. Oo, 700 gold. Nice. Eyvallah. Tamam gelsin abi, onu da keserim ben. Teşekkür ediyorum Nice. Şöyle bot side'ı temizleyeyim abi. Bot side'ı temizleyip B atacağım. Ejderha çıkacak. Bak bunu ejderha dakikalarına dikkat ediyorum chat. Farkında mısınız? Ejderha çıkacak. Ejderhayı alıp ikinci alev zaten. Ya bak ejderi al, ejderi. Nice. Yine buraya kadar aldık. İyi lan Vayne, ölüyorsun ölüyorsun ama biz gold'u fazla alıyoruz. Tamam. Ne oldu lan, bana flash atıyordun. <laughs> Bana flash atmıştı bu, TP atmıştı. Tamam kanka, Twitch Prime'dan da olsan ekranda gözüküyor abone.
<laughs> Bu nasıl buraya kadar verdi ya? Güzel. Oş, ölmedim. <laughs> Oş oş. Ya burada bloku atamadım. Sokayım şansına ya. Aa, öleceğim, şey çıkacak. Ya sen ne yaptın Tris? Oğlum oraya da klip alabilirsiniz güzel bir başlıkta ya, güzel hareket. Ama bizim takım nerede abi? Bunlar ne yapıyor? Bu çocuklar midi itse oyunu bitirecekti. <laughs> GG. Adama vuramadım lan. Adam görünmez oldu ya. Q'yu böyle açıyordum böyle, vuramadı. Evet, bugün öz bir yayın oldu. Öz bir yayın oldu yani. 3 maç attık. 3'ü de win. 3 tane KHA'ZİX. Annemiz temizlik yapacak. Süpürgeyi açacak. Biz de kaçıyor oraya. Teşekkür ediyor oraya sizlere. Laksa verdim abi, adam iyiydi. 17'ye 4 bitecek dedim. 18'e 5 bitirdi. <laughs> Aha, lig atladım, dur dur. Yes, yes, 2 lig. <laughs> 2 lig atladım yine. Altın 4'tü, altın 3, altın 2 oldu. Allah'a emanet olun gençler. Ben kaçıyorum oraya. Kendinize iyi bakın. Bay bay.